Merhabalar, bugün sizlere dondurucuya asma yaprağını nasıl koyacağımı göstereceğim. Bu şekilde asma yaprağımız çok güzel taze kalıyor. Öncelikle streç filmimi masaya yerleştiriyorum. İki sıra şeklinde streç filmi seriyorum. Geniş olsun biraz, daha rahat sarabileyim diye. Eğer elinizde geniş streç filmden varsa o şekilde yapabilirsiniz. Yaprakları demet şeklinde alıyorum. Bu şekilde kaydırarak streç filmin tam ortasından yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim yaprakları uç kısmından sıkıca sarıyorum. Gördüğünüz şekilde yuvarlıyorum. Sıkıca sardım. Kenarını iyice kıvırıyorum, hava almayacak şekilde. İyice üstünden bastırıp havasını da aldıktan sonra diğer kenarını da kıvırıyorum. Hiçbir şekilde hava almayacak. Ben üzerine kaç gram ayırdığımı, yaptığım tarihi yazıp yapıştıracağım. Siz de bir etiket yardımıyla ne kadar ayırdığınızı yazabilirsiniz.
Yapraklarımızı bu şekilde dondurucuya koyarak saklayabiliriz. Sizler için daha önceden koymuş olduğum yaprağımı çıkardım göstermek için. Gördüğünüz gibi tazecik, hala rengini koruyor. Yapraklarınızı bu şekilde buzlukta saklayabilirsiniz. Hiçbir işlem gerektirmeden pratik bir şekilde gördüğünüz gibi tazecik duruyorlar. Çıkardığınızda yıkayıp da sarabilirsiniz. İsterseniz kaynar suya birer dakika önlü arkalı batırıp çıkarıp da sarabilirsiniz. Videomu beğenip yorum yaparak bana destek olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.